Hmm. Ay. Gece olmuş. Olamaz. Ben kalkmalıyım. Şeyler yiyeyim. Çok kurudu ağzım, su alayım. Of, su dur. Çantadan bakayım bari. Çantamda varmış iyi ki. Ya bir tane de hemen şöyle pizza yiyelim. Ay, hava iyice karardı ya. Evimi temizlesem ne yapsam? Yine çok geç kalktım ya. Ve bugün de video çekecektim ya. Of. Neyse yarın çekerim artık. Daha bahçeye de çim biçeceğim ya. Of. Nereden çıktı bu bahçenin ya? Evimin adresini unutuyorum resmen bazen. Açık kapı. Hemen bizim çim biçme makinemizin oraya gidelim zıplaya zıplaya. Ay, makinemiz burada. Hop, böyle biçmeliyim. La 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 la. Girelim. Şimdi şurada şey. Uyumak lazım. Ses ne be? Hiçbir şey anlamadım. Orada soğudum artık geçebilirim. Yarın mangal mı yapsam? Yok, video çekmem lazım ya. Şimdi neydi? Durayım biraz başında.
Çok soğuk ya. Montumu alıp geleyim en iyisi. Açıl kapı açıl. Mont. Kalın bir şey giyeyim. Nerede bu mont ya? Ah buldum. Çıkma vaktim. Şurada çok soğuk. Hadi içeri geçeyim ya. Neyse. Of. Of, çok soğuk bu hava ya. Ben içeri geçeyim. Biraz evde oturayım. Arkadaşlar şu an bakalım ya. Of ya ne yapsam, ne giyeyim? Şş. Bak güzel. Başka bir şey bulmam lazım. Alt olarak. Hmm. Oh, çok güzel yakışıyor bence. Oo, model oldu. Ben de <laughs> model yarışmasında kazansam birinci olurum ya. Katılsam. Şuradan. Çok güzel oldu. Biraz bilgisayara bakayım. Hadi bakayım Ayşe ile yazışayım biraz. Nasılsın Ayşe? Nasılsın Ayşe? Çok geliyor. İyiyim Meral, sen nasılsın yazmış. Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun? Hmm. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, Ayşe benim çok yakın bir arkadaşım sınıftan. Birbirimizi çok seviyoruz yani. <laughs> Neyse biz devam edelim. Ya aman çok sıkıcı. Tamam.
Lütfen, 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 lütfen. Ay sabah olmuş ya. Ay, uf, çok sıkıldım. Birazdan kalkarım. Saat on iki. Bu kadar da geç kalkılır mı ya? dokuzda kalksaydım keşke, alarm kurmuştum. <clears throat> Ya of, alarmım bozulmuş. Neyse yeni alarm alacağım. Dur. Şunu oturmalıyım. Of ya, olamaz. Yağmur başladı. Neyse birazdan video çekelim. Şuraya benim için çok kahve içeyim. Ben biraz ay, of, ne? Benim banyomda ılıtma şeyim yok. Olamaz, en yakın zamanda yeni bir şey almalıyım ben. Neyse ben bir alarm bakayım neyse. İnternette. Ay bu çok güzelmiş. Oo, tam da güzel renginde. Şimdi bunu alıyorum. Bir dakika, bir dakika. Bir biraz ne izlesem bilmiyorum, neyse. Birazdan izleyelim. Alo ben şey ıı, ne? Tamam. Aa. Ne oluyor? Konuşurlar falan filan. Çok ya. Ne zaman gelir burada bilinmiyor zaten. Hemen yeni bir tane de ev bakacağım. Hangisi olsa ya, kaç mı danışsam. Neyse hemen YouTube video çekeyim. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız mı? Evet, hemen bahçeye çıkalım. Bugün sizlerle birlikte size şehrimizi göstereceğim. Ben bu şehre yeni taşındım. İlk önce bence evimden başlayalım. Bakın şimdi böyle bir evim var benim. Böyle karavan gibi bir şey. İlk önce şöyle bahçesini sizlere göstereyim. Görüyorsunuz. Jacuzzi falan filan var. Şöyle burayı böyle göstereyim. Burada bir tane işte oturuyorum. Burada yemek falan yiyorum. İçeri geçelim. Ah ne oluyor? Kapıyı açmamışım arkadaşlar. İşte benim unutkan. Evet burası böyle masam. Şöyle göstereyim ben sizlere. Burası da masam var. Kafamıza takmıştım. Burada yatak var. Burada bilgisayar. Tövbe bismillah.
Bu nedir ya? Evet, biz devam edelim. Şu an burada bir tane şey var. Burası mutfağım ya. Böyle bir şey. Sonra burası banyo. Tamam, şimdi şehrin hepsini göstereceğim, gösterebileceğimi sanmıyorum yani. Evlere zaten hiç girmeyelim. Arabamı çıkartayım arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Nerede? Nerede bu araba? Tamamdır. Çıkartmalıyım. Şunu oluyor? Ben gitmeliyim ya. Evet arkadaşlar, bakın burası güzel bir kafe. Ben burada hep kahve içerim. Yani daha şey, yeni taşındın nasıl kahve içiyorsun? Doğru. Burası böyle bir şey, kafe işte. Şimdi arabamıza geri gidelim. Oy. Arkadaşlar bakın, oyuna girdiğimde ben hep adımı Ela yapıyorum. Bunu unutmayın. Burası bar arkadaşlar. Bara hiç girmeyelim. Barları hiç sevmem ama göstermek zorundayım. Bakın burası bar gibi bir şey mi ne bilmiyorum. Bar, bal mı? Burası böyle sinema salonu, film oluyor. Ben oraya hiç girmek istemiyorum. Bilet falan almayacağım. Burası pizza yeri. Burada şey falan filan yeniliyor. Yeniliyor. Burada şey falan filan yeniliyor. Burada ben buradan aldım telefonu. Evet, burası şey modellik yeri arkadaşlar. Evet, burada şeyler falan oluyor. Burada sinema salonu falan. Ay, nereden giriyorum ben? İşte vesaire şey. Burası kapalı zaten. Burası hediyeler falan filan işte. Sonra burada bebek eşyaları var. Burası bale salonu. Hemen bir tane hareket göstereyim sizlere. Hu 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 hu. Tamamdır. Ay şunu da yapasım geldi. Ne yapsam? Buldum, bu hareketi yapacağım. Çok güzel bir hareket. La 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 la. Evet, hemen devam edelim arkadaşlar. Burası böyle bir şey. Yani hemen biz buradan çıkalım gidelim arkadaşlar. Barları sevmem demiştim. Şimdi şurası havaalanı. Ben zaten orada geldim. Orayı göstermeye hiç gerek yok bence. Tamam. Burası market. Şöyle göstereyim ben size. Görüyorsunuz şu an. Şöyle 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 arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Çok güzel marketimiz ama ben buradan bir şey almayacağım. Evet, bu kadardı. Devam edelim. Şurada polis karakolu falan. Ben oraya hiç girmiyorum. Yoksa bir şey sanacaklar. Ee, şey, bir şey yapmaya geldim. Şikayet etmeye falan geldim. Burası dondurmacı. Hemen dondurmamcı, dondurmacıyı gösteri. Dondurmamacı, dondurmacıyı göstereyim. Şu an akşam vakti olduğu için kimse çalışmıyor burada. Hemen şuraya gidelim. Burası dans salonu arkadaşlar. Burada iş falan filan filan falan filan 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 yapıyorlar. Sonra burası böyle saç şeyleri, kuaför, burada saç boyatılıyor. Burada şey yapılıyor falan filan. Filan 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 falan filan. Marketi zaten göstermiştim.
Arkadaşlar size çok güzel. Zaten herkes biliyor ama. Ay ne oluyor ya arkadaşlar, özür dilerim. Burada bir tane okulumuz var bizim. Bayağı iyi bir okul. Şöyle bir şey. Burası sınıflar. Ben oraya hiç girmeyeceğim. Şöyle burada kitap okuma yeri var. Burada müzisyen. Burada lavabolar var. Ben erkek tuvaletine giremedim. Hiç erkek tuvaletini göstermiyorum. Onu da erkekler göstersin yani. Ben ne yapayım? Başka videolarda. Bu ne? Ama yani. Kantin. Falan filan filan falan. Şurada da işte şeyler falan. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Oradan atladım, hiçbir şey olmadı bana. Neyse devam edelim biz. Yani, yani burası kuru temizlemeci. Oraya hiç girmeyelim. Çünkü kuru temizlemeciyle alakalı hiçbir şey yok. Ay hadi üstümüzü değiştirelim. Akşam olmuş. Oh, parasını da ödeyelim. Kartımı alayım, neredeydi? Heh. Buldum. Şimdi ne giysem? Oo, güzel. Hadi ama güzel bir şey çıktı. Bu ne? Hmm, güzel. Ama yok, gitmez. Bu güzelmiş. Evet, hemen şu ödeyeyim ben parayı. Bakalım, tamamdır. Burası banka. Buraya da girmeyelim. Otel. Dediğim gibi. Aklıma gel ne geldi olmasın. Evet, yani bu kadar. <laughs> Hemen eve gitmeliyiz arkadaşlar. Evet, ben çeşmenin yanında bitirmek istiyorum videomuzu. İnşallah ıslanma, ıslanmadan giderim. Arkadaşlar son andaydı ya, gördünüz mü? Hemen evet, burası da görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Bay bay. Hemen eve gitmeliyim ya. Ay, zor atladım vallahi ayağım. Of ya. Sıkıldım gerçekten. Klasik bir şey. Hemen biz evimize gidelim. Yanlış yerden gidiyoruz ama haberimiz yok arkadaşlar.
O zaman biz de çılgınlık işi yaparız. Huvay huvay huvay. O araba hiçbir şey olmadı. Arkadaş olalım mı dedi. Ne yazsam? Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Oh, araba yavaş yavaş. Şu an bildiğim videoda sohbet ediyorum birisiyle. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Hmm, yine her zamanki ben.